Beyler bayanlar, merdivenden kayanlar videoya hoş geldiniz.
O zaman let's go.
İlk yorumumuz. Ben kendimi bildim bileli futbolu çok severim ve hep defans oynarım, Ramos derler bana neyse. Bir gün turnuva var okullar arası rakip okulla. iki sıfırdan son dakikalarda iki iki yaptık, sonra son golü attım, finaldeydik ama. Ayağım kirildi, o kadar acı çektim, hekime gonderiler beni, hekim ayağımı kesti. O günden beri hem travma hem uzucu olay hem de ayaksız kaldım. Agabe çok uzucu olay. Allah yardımcın olsun. İkinci yorumunuz. Bir sabah uyandım, her şey normaldi. Kahvaltı hazır değildi ama bu da normaldi artık. Telefona baktım, bir mesaj, başın sağ olsun. Kalbim duracak gibi oldu. Aradım, kimse açmadı. Sonra bir arama daha, dedem gitmiş. Bir daha sarılamadan, bir daha sesi duyulmadan. O gün sabah değil karanlığın başlangıcıydı ve babamı kaybetmiştim. Başın sağ olsun kardeşim, çok büyük acı. Üçüncü yorumunuz. Bir kere küçüktüm, yedi yaşım vardı. Saklambaç oynuyorduk, bir kız vardı dokuz yaşlı. Onun arkasıyca kaçtım ve onunla gizlendim. Heyecandan altıma işedim ve çok utandım. Hayatta relax olun, heyecanlanmayın, sağlığa zarar. Dörtçü yorumumuz, anlatayım. Biz şimdi P E S'te Ernoxisi ile vesaire atacaktık. Ben bayağı iddialıydım, sonra maça başladık. dokuzuncu dakikada bir sıfır öne geçtim, sonra on beş on altı dakikalarda yine gol attım. Ve skor iki sıfır oldu, ben yeniyorum, Eren de otuz beşin dakikalar baslamaya başladı. dört iki bir geçti, sonrasında ikinci yarıda altmış beşinci dakikada on iki yaptı ve maçtan çekildim. Sonra bir de biriyle vesaire atacaktan bu kadar iddialı olmadım ve çok kotu koymuştu. on iki. Ben bir kere iddialı konuştum, onda da kazandım. Beşinci yorumunuz. Ortaokuldayken bir kızı seviyordum, çok güzeldi, onunla bir olmak için neleri vermezdim neyse, ortaokul bitti. Biz aynı lisede aynı sınıfta okuduk. Ben ondan hoşlanıyorum. Ama o benden hoşlanmıyordu, arkadaş olarak görüyordu. Uni'de aynı Uni'de okuduk. Ben ona açılmak istediğim gün sevgili yapmıştı. Şimdi yirmi yaşım var, aşka küsmüş memati oldum.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz sakin. Ben
Altıncı yorumunuz. Sıçarken gotum yırtıldı.
Saatiniz bitti mi? İşe mi gidiyorsunuz? Bana ne amına koyayım?
Yedi yorumunuz. Küçükken çizdiğim resmi anneme gösterdim, pek bakmadan güzel dedi. Babam görmedi bile. Odama gittim, resmi duvara astım. Kendi kendime o an anladım. Bazen en çok gurur duyduğun şey kimsenin umrunda olmayabilir.
Bir defa çok inandığım bir insan, beni hiç gözlemediğim anda yarı yolda koydu. Hiç na demedi, sadece gitti. Gözledim yazacak, izah edecek diye ama hiç ne olmadı. Her gün telefona baksırdım. Bir xeber var yoksa en pis hissisa. O idi ki sebebini bilmirdim. Niye belki oldu? Niye sustu özümü? Çok sual verdim ama cevap yoks idi. Sadece gitti ve bir parçamı özü il apardı.
Sigara değil be moruk, güvenmek öldürür. Kalpte hayal.
Videomuz bu kadardı. Allah'a emanet. Part iki için elli like.